Selamun Aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bir sus be, bir sus ya.
Aleykümselam.
Dört numara nereye gidiyorsun?
Nereye gidelim kardeşim?
Valla yani ben puan puan.
Rank mı kasıyorsun?
Ha ha puan puan. Ben puan alıyorum.
O zaman Kuare'ye gidelim mi?
Ben uzak bir yere git.
Nereye? Burası da çok uzak be. Neyse.
Dayı bir numara puan kasıyormuş. Puan topluyormuş.
Rank mı katıyor? La Melisa. Melisa da oyundayken mikrofonu kapatıyor.
Selamünaleyküm papa.
Ya ben seni yerim.
Aleykümselam.
Okey. O kimdir?
Sen nasıl bal şeysin ya.
Aleykümselam.
Ulan çocuk oynuyor la.
<laughs>
<laughs>
Nurettin konuş.
Selamünaleyküm papa.
Aleyküm selam yeğenim.
Aleykümselam.
Selam.
Yakışıklı.
Ne
Tamam tamam
E, kız mı?
kadar tatlı konuşması.
Bu yüzden mikrofonum kapalı.
Ya aç aç Allah aşkına sesini duyalım ara sıra.
Ha. Valla senin çocuğundur.
Konuş hadi. Yok.
Ha.
Arkadaşımın ter...
Selamünaleyküm.
Tamam geçti konu.
Aleykümselam.
<laughs> Bu
Aleyküm
Kanka başka kelime
sabahtan akşama kadar.
selam.
bilmiyor musun sen? Hep selamun aleyküm mü diyeceğiz biz?
Harbiden.
Ama.
Nurettin gel güzel.
Da bu kim geldi? Ya bir numara buraya girdiğimi görüyorsun. Niye geliyorsun ki? Anlamadım gitti.
Nereye gidelim abla? Biz de oynamayak mı bu oyunu?
Bir sürü oyna da bir numara yani bir sürü yer var.
Aa adam geldi. Adam var benim önümde.
Nerede?
Ha burada.
Bottur o bot.
Ya.
Adam adam geri kaçıyor.
Aa, vallahi. <laughs> Hayır.
Gel abla gel. Ağacın ağacın içine girdi gel.
Geri mi kaç? Ağacın içine girdim.
Gel abla gel. Kırmayla öldürdüm gel.
Ben
Kırma.
neyi? Neyle öldürdüm dedin?
<laughs> Kırma.
Kırma.
Vallahi güzelsin. Gelme abla.
Kanka.
Aldım ben silahlarımı.
E, ne gel ben geldim her şeyi almışsın. Bir numara başına geldim vallahi.
Ben silahlarımı aldım abla.
Kankam kırma ne?
Kırma.
Hı?
Kırma işte abu bak.
Ne? Bilmiyorum dayı onu ben vallahi. Dört numara sen niye gittin?
Biraz orada bir şey yok ki ama.
E bizi bıraktın bari bizi de beni de alsaydın.
Ne biçim takım oyunudur ya. Herkes nereye gitmiş ya.
Arkadaşım, canım arkadaşım bir
Oyna o zaman tek başına.
ee, kim hepimize çıktı çok doğru.
<laughs> Ne?
Ya, kelimeyi söyleyemedim arkadaş. <laughs> Ne kadar kötü.
Hepimize yetecek kadar yok.
Trabzonspor.
İki numara.
Vallahi benim kalbimi kırdın.
Trabzon. Aa, o da öyleymiş. Dur şu eve de bakayım.
E, aa, gelen yok ama.
Bir dakika. Şey, büyük araba yok mu, hep beraber gelelim?
Ama ben
Bak
Abi ben istemeyeyim.
maalesef hanımefendi bir kişilik araba koymuşlar.
lütfen.
Ben istemeyeyim. Ben burada helikopter buldum. Helikoptere bineceğim.
Neye bineceğim?
Helikopter, helikopter. Ne gülüyorsun ya?
<laughs>
Yok reis, yeni bir şey söyledi ona gidiyor.
Melisa sen bin araba bulsanıza. Dur ben neyse ben benim araba bulsun seni almaya. Sen bir numarayı al, ben Melisa'yı alayım.
O helikoptere binecekmiş ya.
Helikopter nerede ya Allah aşkına?
Şey ya. Planetöre.
Nasıl çalışıyor bu?
Gücü arttır de kanka. Gücü arttır de.
Ha.
İ- gitmeye başlayınca yüksel.
Ay gel. Nereye gidiyoruz? Loot yapamadık ha.
Tuvalet. Tam buraya gel. Buraya.
Bu ne yapıyor bu? Manyak ha. Neyse gelin biz gidelim. Bu tarafa gel bir numara, yanlış yere gidiyorsun.
Merhaba.
Ya ben seni yerim. Ne yapayım vallahi, adam öldürmeye çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Burada ne var acaba? İnşallah vardır loot.
Abi bu nedir böyle ya?
Marked a location.
Her yere çarpıyor.
Kanka çarpmaması için kontrol etmelisin onu.
Telefonda sizi izliyorum. Benim
Bizi mi izliyorsun? Senin adın ne? Adın ne senin?
Öğretmen
Ne?
Papa.
Düzgün söylesene ismini.
Nurettin Papa benim.
Nurettin Papa'ymış.
Papay.
Nurettin mi?
Nurettin. Nurettin, biz sana papay değil de direkt baba diyelim, olur mu? Nurettin baba.
Hı, onu demeye çalışıyor zaten.
Ben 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 ben
Ha.
Yani ismin gibi inşallah güzel bir geleceğin olur. Allah hayırlı ve ne diyorlar ya, öyle bir şey diyorlar ya. Hayırlı bir gelecek, hayırlı bir gelecek. Helikopter var ya, beni kanser etti ya.
Aynen. Arkadaş ben bu oyuna iyi ki girmişim ya bu. Allah'ım yarabbim öleceğim. <clears throat> Neyse. <clears throat> Dayı sen nerelisin? İsim ne bu arada?
Ben Ağrılıyım, ismim Cemşit de bu bunun geri geri gitme şey yok mu ya?
Yok reis. Daha o icat edilmedi.
Hiçbir şey bulamadım ya.
Vallahi ben M iki yüz kırk dokuzda buldum. Efendime söyleyeyim.
Bizon da buldum.
Ben de hiçbir şey. Ay! Gördüm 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 gördüm.
Ula hele gel, beni gel, beni bir çıkar buradan.
Aa.
Ya ne olur.
Bırakın öldürsün. Nerede o?
İyi, hayatta söylemem bir numara.
Öldürsün reis. Bizim kimsenin işinde gözümüz yok.
Nerede bu be?
Ulan helikoptere bindik, bizi kanser etti. Nerede bıraktı? Verem oğlu verem.
Silah buldun mu? Şey, e, iki numara.
Vallahi M dört bulsam çok güzel olurdu. Aa, bu Melis'in
Niye iki numara?
Gel M
internet mi gitti?
Biz de varız burada. Bize niye sormuşsan?
gel M dört vereyim sana gel.
Hep iki numaraya soruyorsan.
Gel sana M dört vereyim.
Ee, öyle istemiş.
Gel. Normalde vermem sana kimseye ama gel.
Ana, Allah ayıp oluyor.
<laughs> Niye ben?
O ki silah bulamadın diye ya. Takım oyunu oynuyoruz ya. Normalde ben
Adamsın.
Niye sabahtan beri oynamadın?
yani
Takım oyunu oynuyordun madem. Bizi bıraktın gittin, sonradan geldin.
kanka sabahtan beri oynuyoruz işte de.
Bırak ya, sabahtan beri oynamadın, bizi bıraktın geldin buraya. Sonra ben konuştum diye geldin, bizi aldın. Bana niye sormuşsun sen silahın var mı yok mu? Ben de insanım da.
Canı bana vermek istemiş yani. Niye rahatsız oluyorsun ki? Bu seni ilgilendirmiyor.
Tamam abla, ne kızıyorsun ya?
Yok kızmıyorum, söylüyorum yani açıkçası.
Kankam ben sana M, M iki yüz kırk dokuz vereyim sana. Bizon vereyim.
I got supplies.
Ne istiyorsun kardeşim gel.
Yok yok istemeyeyim. Ben gidiyorum.
Hay kurban olayım sana. Gel. Ben ne yapayım ben?
Yok.
Ee, şey bu tarafa doğru gidelim mi?
Teşekkür ederim bu arada dört numara silah için.
Enemies ahead.
Rica ederim.
İstemeyeyim. Ben silahlarım var.
Al.
Tamam kanka istemediğini anladık. Tekrar tekrar söylemene gerek yok.
Tamam ya.
Bırak ya, boş ver, verme.
Bayılırsanız help help diye bağırırsınız oradan.
<laughs> Allah hiç adam yok ya. Bir numara yüzünden geldik buraya.
Gelmeseydin abla, biz mi dedik gel.
E ben atlasaydım zaten gelmezdim. Dört numara atladığı için sana geldim mecbur yani. Söylemeseydin oraya atlamayacaktın.
Ee,
Tamam ya, valla
takım oyunu oynuyoruz.
Bilmiyorum.
bak kalbimi kırırsanız bak zaten bugün moralim bozuk.
Sakin.
Ya ben sakinim ya şey. Hmm. Diyor gelmeseydiniz o söyleyen o. Ben ne yapayım? Cevap vermeyeyim mi?
Bu nedir böyle? Normalde ben oyuna giriyorum. Millet beni seviyor. Peşimden ayrılmıyor. Beni koruyor.
Niye milletin babasının oğlu musun? Millet seni seviyor.
Yo valla ne alakası var?
<clears throat> Allah muhabbete bak.
Ha gel. Gel gel bak, silahın yoksa gel bak, ben hepinize söylüyorum.
Ee, tamam. Ee, şimdi gideriz çatışmaya.
Gelin, burada bidon silahı var. Gelin.
Adam mı var?
Sakin ol.
Silah var, silah, bidon silahı. Gel, silahınız yoksa alın buradan.
Bidon mu? Benzin bidonu mu diyor?
Bidon ya, benzin bidonu diyor ya.
<laughs>
Ha üç numara. Tamam tamam, ben buradan traktör buldum. Traktöre bineceğim.
Yani
Bir dakika, burada traktör var, gel gel.
Allah aşkına.
Gel.
<laughs> Traktör dalga geçiyor bizde ya.
Bir dakika.
Diyorum.
Yeni mi başladın sen oyuna?
Bir dakika dur, arabaya binmiyor. Bir dakika. Ha. Bir dakika. Vallahi bilmiyor, billahi da bilmiyor.
Sen ben gidiyorum o zaman. Sen
Yok yok. Bazen bazen binmez. Bazen binmez.
traktör orada
Benim suçum yok.
Hangisini diyor Melisa?
Vallahi bıraktı gitti beni burada.
Orada traktör var, sen onu bin.
<laughs> Traktör mü var kız bu oyunda?
Nasıl bineceğiz biz bunu?
Sen yukarıda yukarıda sağda. Git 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 git. Ağacın orada dur kanka.
Oha, bir numara mı verdiniz arabayı?
Dur dur. Bro. Brom dur. Durabilirsin. Dur artık.
Dur la, öldüreceğim bizi, dur. Anne.
Burada dur.
Bir dakika.
Ama benim dürbünüm yok ya, ben göremem orayı.
Abi ben oraya gidiyorum.
Yakınlaşsaydık.
Abi ben oraya gidiyorum abi. Gelin.
Dur ben de geliyorum. Dur dur beni al dur. Ha.
Dört numara gel. Trabzonspor.
Kalırız ya buradan alalım. Hadi git.
Yok kanka siz gidin gidin gidin.
Ya
Ya o
Ben de.
gel ya bayılırsam.
kadar korkma. O kadar korkma. Gel burada ben varım.
Çok yak.
Oradan gitme oradan gitme. Soldan git soldan.
Bir numara Allah aşkına bak.
Kilisenin arkasından git.
Saçma sapan sürecek şimdi.
Lan kilisenin arkasından git.
Dur bir dur dur. Ha, tamam sür.
Oraya mı kapattınız gittiniz ya?
Yapacak bir şey yok, buraya sürdü.
Sen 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 gel. Sen gel benim yanıma ya.
Oğlum adamlar
Kanka biliyordum böyle, biliyordum böyle bir şey yapacağını ya. Adamlar orada evde şimdi A V M'leri de var. Yakında uzaktan şey yapamayız adamlarla ya.
Ya o kadar korkmayın ya.
Kellesini.
benim
En fazla lobiye gideriz ya.
benim dürbünüm olmadığı için ben şey yapamam.
Kardeşim korkmakla alakası yok. Adamda A V M var. Tek atar.
E tamam da gel ya. Gel sen ben bana güven bir ya. Gel bir Cemşit kardeşine güven.
Bir numara kendine çok güveniyor galiba.
Kanka bu onun ikincisi.
Gel ki bende yine vardır.
Diyelim.
Kanka A V M hile falan anlamıyorum.
Göreceğiz şimdi bakalım kim kimi ilemi anlamıyor.
Long.
Sen gel. Bak ben onları tarumar etmezsem.
Ya bir şey diyeceğim Allah aşkınıza bir dürbün ya.
Ha siz burada bekleyin.
Çıldıracağım.
Bekle burada. Bekle ben tarumar edip ki kıyamet bugündür Ahmet'im Ahmet.
Bir numara sende dürbün var mı?
Allahu Ekber semi Allah'ını melhamide. Bekle. Gelmesen benimle bekle ben temizleyeyim ondan sonra gel.
Ya bu adamın içine gidiyor manyak mı?
Ya siz gelin burada ben varım.
Hayatta gelmem oğlum. Melisa gitme bence.
Gelme. Gelmeyin abi.
Çok yakın.
Gelmeyin.
Ay sakin ol be, ne bağırıyorsun?
Evin içindeler. Evin içinde.
Katta, üst katta, üst kattalar. Hiçbir baygın değil. Gitmeyin, yaklaşmayın, yaklaşmayın, yaklaşmayın.
Yok, bir numara birilerini bayılttı ama.
Ya orada dört kişi var.
Şey şey gel gel gel. Ya. Ya uf. Hiç olamaz ya. Ben bir numara seni öldürürüm biliyordum. Evin içindeyim.
Bombardımanla tutun orayı. Ulan üç dört numara bombardıman yapsana oraya.
Üst katta.
Gelin hep beraber basalım adamı ya.
Kendimi yaktım, kendimi yaktım. Kıyamet bugün kıyamet Mehmet Allah gel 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 gel.
Ya ne yapıyorsun bir numara ya?
Gel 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 gel.
Canım gitti ya.
Ya benim tuşlarım basmadı.
Ya manyak ya. Kendine yap.
<laughs> Allah gel gel.
Gel gel tut beni, tut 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 beni tut beni tut beni beni.
Ateşle yaktım ha. Ateşle yaktım. Hele korkun ecele faydası yok. Nalet. Hele bir çık oradan. Oo sandıklara bak.
Adamlar bitti mi?
Sandıklara bak, sandıklara. Gel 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 gel. Gel gel sandıklara bak gel.
Dürbün var mı içinde?
Dürbün var, mürbün var, her şey var. Oho ben silahı buldum tamam.
Alsı var, alırım.
Keskin nişancı buldum.
Alamadım. Gitti adam beni yaktı resmen ya. Nereye
Birini
Ulan kendimi de
atacağım?
merdivenden çıkarken
yaktım.
E beni de yaktın yani, görmüyor musun ben oradayım?
Ha. Sen de mi yandın? Ben nerede bileyim ya? Benim erkan basmadı.
Evet canım gitti. Allah'tan bayılmadım.
Vallahi Allah. Vallahi ekran basmadı. Erkan bassaydı olsa ben onu...
o bombayı da alttan bana biriniz attı ama.
O da yanlışlıkla geldi.
Neyse.
Bilmiyorsan niye atıyorsun ki?
Ya ne bileyim işte oldu bir kere ya.
Benzin alan var mı?
Ay benzini yok ya. Yok almadım. Ya ben almadım. Siz aldınız mı? Benzin.
Ceylanlı değil miydi bu araba?
<laughs>
Vallahi Ceylanlı da hani bu araba. Hadi ben bunu mesela aldım. Hem benzin koyup hem ceyranla mı yapacağım yani? Yine zarardayım.
Kanka benzinli.
Dayının sesi gelmiyor. Şimdi bu adamlar nerede alabilir?
Şu sağdaki evde adam olabilir.
Alana bakar mısın?
Sağdaki evde adam olabilir. Karşıya geçin karşıya. <clears throat> Orayı biz alalım.
Bence de karşıya yüzerek geçelim şimdiden. Alan gelmiyor. Ya sıkma, yerimizi belli ediyorsun. Sıkma. Bir numara.
Bir dakika.
Ya da yerimizi belli ettin be.
Adam var adam.
Nerede adam? Nerede işaret?
Düşman görüldü at.
Nereden sıktı, öldü mü?
Taşta taşta. Trabzonspor.
Biri pompalıyla sıktı.
Ya abi iki kişiyi bayılttım. İki kişiyi bayılttım.
Bir numara bana gelsene, bir numara.
Ateş etme diyorum. Ateş etme, ateş etme. Uf, arkadaş iki kişiyi bayılttım. Birini bitirdim. Kimse yok.
Şansı bak, ben de bayıldım.
Bir dakika ben sen öcünü alacağım şimdi. İzle beni. Boşu boşuna bağırıyorsun ha.
Melis kayanın arkasında dur. Kanka ateş ediyorsun gelmiyorsun. Ateş ediyorsan gel peşimize bari ya.
E, keskin nişancı vardı. Niye bağırıyorsun sen be?
Adamlar geldi galiba.
Bağırmıyorum baba bak. Diyorum ki ateş ediyorsun gelmiyorsun. İki kişiyi bayıltmışım, birini bitirmişim. Adamların hepsi evde, dikkat et. Şey Cemşettin.
Cemşettin değil Cemşit.
<laughs> Cemşettin mi?
Cemşet. Ha, kayanın arkasında bro, kayanın arkasında. Sağda kayanın arkasında. Sağ sağ sağ. Bir de sağ tarafta kayanın arkasında.
Bombardıman.
Abi ya.
Marked a location.
Geçmiş olsun. Elinize sağlık.
Bir şansı ya.
Abu, abu beni dinleseydi ölmezdi. O var ya.
Teşekkürler. Hı.
Trabzonspor.